Beynimin içinde bir şey vınlayarak uçuyor, beni durmadan uyarıyordu. Giderek kendime olan güvenimi kaybediyordum.
Gitmiyorum ulan, gitmiyorum. Mecbur muyum gitmeye? İpneler. Söz verdim ama vız gelir. Arayıp söyleme zahmetine bile girmem. Tamam mı? Tamam. Ankara, Ankara, güzel Ankara. Seni görmek ister her bahtı kara. Ankara, Ankara, güzel Ankara.
Gitmediğim gibi kendime başka bir plan yaptım.
Seni görmek ister her bahtı kara.
Hem de tam onlara söz verdiğim saatte.